Stoplu denir ama şimdilik bulaşmasak daha iyi olur bence.
Peki Akbank var.
Bankalar tarafında 2 gündür hem Bank of tarafından, ya Bank of'u yanlış hatırlıyor olabilirim, hem de bugün JP Morgan tarafından bir rapor yayınlandı. Üçüncü çeyrekte baskı olacak. Muazzam. Yani gerçekten hiç bilmediğimiz bir konuda bizi aydınlatmış oldular. Ya zaten bankaların baskıda altında kalacağını biz de biliyorduk. Bu tarz dönemlerde hani yangına benzin atmaya bayılıyor yabancılar. Oradan geçtik. Bu adamların yalnız şunu da yaptığını unutmayın. 37-38 liralardayken de bankalar şöyle bankalar böyle diye rapor da yayınladılar. Biraz ters manyel hikayesi de yapmıyor değiller dönem dönem. Ben 50'nin altındaki seviyelerde Akbank'ta alıcı olurum. Orta uzun vade içerisinde de banka toplanması gereken yerde olduğumuz kanaatindeyim. Akbank, Yapı Kredi, Garan bunların içerisindeki mahşerin üç atlısı olarak ön planda. Bugün satışların ana başladığı yer İşçe'ydi. Çok yoğun İşçe satışıyla başladı konu. Mutlaka bir yerden sistemin açığını bulup çökertiyorlar hakikaten. Bugün de o taraftan gelip bütün sektöre yayılan, yani genel yayılan bir hareket oldu ama azıcık sabır edilir, yabancı da gelirse buralardaki hareketler benim bankacılık tarafında yukarı potansiyeli koruyacağımız anlamına geliyor. 50'nin altında ben Akbank'ta kademe kademe toplarım.